Yıl bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Yer Paris, Elize Sarayı. Fransa Cumhurbaşkanı Valéry Giscard d'Estaing'in masasına ülkenin kaderini değiştirecek kalın bir dosya bırakılıyor. Dışarıda soğuk savaş tüm hızıyla devam ediyor ancak Fransa'nın başındaki tek dert de nükleer silahlar değil. Çok daha sessiz, çok daha derinden gelen bir tehdit var. Bilişim. O yıllarda bilgisayar dünyasının baskın gücü Amerika Birleşik Devletleri ve özellikle de I B M'di. Pazarın geri kalanında D E C, Bull ve Siemens gibi oyuncular bulunsa da küresel ölçekte yönü belirleyen kurum hala I B M'di. Fransa ise bu yeni dünyada sadece bir müşteri olma tehlikesiyle karşı karşıyaydı. İşte o masaya bırakılan rapor Simon Nora ve Alain Minc tarafından hazırlanan, tarihe de Nora Minc raporu olarak geçecek olan o ünlü belge, toplumun bilgisayarlaşması. Raporun dili son derece net ve hükümete de şu uyarıyı yapıyordu. Eğer Fransa telekomünikasyon ve bilişim altyapısını millileştirmez ve kendi sistemini kurmazsa dijital bir sömürgeye dönüşebilir. Bu raporda ilk kez telematik kavramı da kullanılmıştı. Yani telekomünikasyon ile informatiğin, daha doğrusu iletişim ve bilgisayarın evliliği. Bu kavram o gün için sadece bir teoriydi. Ancak birkaç yıl içinde milyonlarca Fransızın evine girecek olan o bej renkli kutunun, Minitel'in temel felsefesini oluşturdu. O yıllarda küresel teknoloji sahnesinde garip bir çatallanmanın içindeydi. Atlantik'in öte yanında özellikle A B D'de devlet geri çekiliyor, özel sektörün yıldızı parlıyordu. A T and T parçalanıyor, Silikon Vadisi'nin taze girişimcileri kişisel bilgisayarı evlere sokmayı hayal ediyordu. İngiltere'de Thatcher politikaları devletin elini çekiyordu. Fransa ise tüm bu rüzgarlara meydan okuyarak bambaşka bir yol seçti. Devlet kapitalizmi. Paris bu yeni dijital dünyanın kapısına biz kendi teknolojimizi kendimiz kuracağız tabelasını astı. Minitel aslında bu siyasi tercihlerin ete kemiğe bürünmüş hali. Bir telefon rehberi değil, Fransa'nın dijital egemenlik manifestosuydu. O dönemde ülkenin iletişim altyapısı bizdeki gibi posta, telefon, telgraf yani P T T adı verilen devasa bir devlet tekeli tarafından yönetilmekteydi. Ancak P T T'nin elinde çözmesi gereken devasa bir lojistik kabusu vardı. Telefon rehberleri. Her yıl milyonlarca ton kağıt harcanarak basılan, dağıtılan ve daha basıldığı gün güncelliğini yitiren telefon rehberleri. İnsanlar taşınıyor, numaraları değişiyor, yeni aboneler ekleniyor ve P T T sadece bu güncellemeleri takip edebilmek için her yıl milyarlarca frank harcıyor. İşte anlattığım bu büyük fikir tam da bu kriz anında doğuyor. Plan çılgınca. Öyle ki dönemin Amerikalı teknoloji uzmanları bile buna inanmakta güçlük çekiyor. P T T kağıt rehber basmayı tamamen durdurmayı ve bunun yerine her eve telefon hattına bağlanan küçük bir terminal dağıtmayı öneriyor. Dikkat edin, satmayı değil, dağıtmayı. Ücretsiz olarak. Bu cihazın adı Minitel. Amacı ise basit. İnsanlar bir numarayı aradıklarında kağıt sayfaları çevirmek yerine bu ekran üzerinden elektronik rehbere bağlanacak ve numarayı saniyeler içerisinde bulacak.
Dünya henüz W W W ile tanışmamışken, yani World Wide Web ile tanışmamışken Fransa tüm ülkeyi birbirine bağlayacak kendi dijital ağını kurmaya karar vermişti. Ancak bu kararın arkasında sadece ekonomik tasarruf yok. Bu Fransa'nın teknolojik egemenlik ilanı. Sistemin kalbinde Transpac adı verilen veriyi paketler halinde taşıyan bir ağ teknolojisi yatıyor. Bugün kullandığımız T C P I P protokollerine benzer ancak tamamen Fransız mühendisliği olan bir yapı. Transpac ağı, Minitel terminallerini merkezi sunuculara bağlayacak olan o görünmez otoyol aslında. Yıl bin dokuz yüz seksen, Temmuz ayı. Resmi kayıtlara göre ilk saha denemesi için seçilen yer Fransa'nın kuzeybatısındaki liman kenti Saint-Malo oluyor. Bu sessiz kasabada seçilen elli beş gönüllü aileye ilk terminallerde teslim ediliyor. Bu cihazlar bugünün standartlarına göre son derece ilkel. Siyah beyaz, hatta daha doğrusu siyah kehribar bir tüpü olan ekran, hantal bir klavye ve bir modem. İşlemci gücü neredeyse yok gibi. Çünkü bu cihazlara aslında aptal terminal, hatta dumb terminal deniyor. Yani cihazın kendisi düşünmüyor ya da bir işlem yapmıyor. Sadece telefon hattı üzerinden merkezdeki dev bilgisayara bağlanıyor. Aldığı bilgiyi de görüntüyü olarak ekrana yansıtıyor. Kullanıcının bastığı tuşları merkeze iletiyor. Saint-Malo denemesi beklentilerin ötesinde bir başarı sağladı. Ancak asıl sınav projenin ulusal çapta yayılmasıyla başladı. P T T içindeki bazı bürokratlar halkın bu teknolojiye adapte olamayacağından, yaşlıların bu cihazları kullanamayacağından ve projenin devasa bir mali fiyaskoya dönüşeceğinden korkuyorlardı. Üstelik medyada ikiye bölünmüştü. Bir taraf Minitel'i geleceğin Fransa'sı olarak överken diğer taraf bunu devletin vatandaşın evine soktuğu bir gözetleme cihazı olarak eleştiriyordu. Minitel'in merkezi bir devlet sistemi olması özellikle mahremiyet hassasiyeti yüksek kesimlerde büyük birader benzeri bir gözetim korkusunu da tetikliyordu. Yine de hükümet geri adım atmadı. bin dokuz yüz seksen iki yılına geldiğimizde Fransa'nın P T T'si tarihin en büyük teknoloji kumarını oynadı. Üretici firmalar Alcatel, Matra ve Thomson'a milyonlarca cihaz siparişi verdiler. Strateji şuydu: cihaz bedava olacak, kullanım ücrete tabi. Kiosk adı verilen bu iş modeli Minitel'i sadece bir telefon rehberi olmaktan çıkarıp devasa bir ekonomiye dönüştürecek olan sihirli değnekti aslında. Ancak hiç kimse bu bej renkli kutuların Fransız toplumunun en mahrem sırlarını taşıyan, aşkların yaşandığı, siyasi tartışmaların döndüğü ve bazı radikal grupların bile örgütlendiği bir mecraya dönüşeceğini asla tahmin etmiyordu. Dünya kişisel bilgisayar devrimini Apple ve I B M üzerinden okumaya çalışırken Fransa sessiz sedasız otuz yıl boyunca fişini çekmediği kendi internetini kurmuştu. Ve her şey o ilk terminalin bip sesiyle telefon hattına bağlanmasıyla başladı. Yıl bin dokuz yüz seksen iki, yer Fransa. P T T'nin kamyonları Paris'ten Lyon'a, Marsilya'dan Bordeaux'a kadar her mahalleye girip çıkıyor. Dağıtım o kadar agresif Ve o kadar hızlı ki bazı günler binlerce eve bu beş kutular teslim ediliyor. Hükümet sözünü tutmuştu. Cihaz bedavaydı. İnsanların tek yapması gereken P T T şubesine gidip kimliğini göstermek ya da postacının kapılarını çalmasını beklemekti. İlk başta insanlar bu cihaza sadece bir elektronik rehber muamelesi yaptılar. Telefonu açıp otuz altı on biri tuşladıklarında terminali hatta bağlıyorlar ve aradıkları kişinin adını yazıyorlardı. Sistem o kişinin veya ulaşılmak istenen yerin telefon numarasını anında veriyordu. Buraya kadar her şey devletin planladığı o sıkıcı ve düzenli bürokratik rüya gibiydi. Fakat Fransız devletinin unuttuğu bir şey vardı. Mühendisler cihazı tasarlar ama onu ne için kullanılacağına sokaktaki insan karar verir. Fransa'da olan da tam olarak buydu ve bu dönüşüm Strasbourg kentinde yaşanan garip bir bilgisayar korsanlığı olayıyla başladı. bin dokuz yüz seksenlerin başında Strasbourg'da yerel gazeteler ve haberler için kurulan Gratel adında deneysel bir servis vardı. Bu servis sadece tek yönlü bilgi akışı için tasarlanmıştı. Yani kullanıcı Minitel'den girip haberleri okuyordu, o kadar. Ancak sistemdeki bir güvenlik açığını fark eden bir grup genç sunucunun hafızasında diğer kullanıcıları kısa notlar bırakabileceklerini keşfettiler. Başta sadece merhaba ya da sistem çalışıyor mu gibi masum notlar gösterdiler. Fakat kısa süre sonra bu açık bir yeraltı haberleşme ağına döndü. İnsanlar birbirlerine takma isimler alıp sohbet etmeye başladılar. P T T yetkilileri durumu fark ettiğinde önlerinde iki seçenek vardı. Ya bu açığı kapatıp sistemi tekrar sıkıcı bir haber panosuna çevireceklerdi ya da insanların bu konuşma açlığını paraya çevireceklerdi. Fransız pragmatizmi tabii ki de kazandı. Yetkililer bu hatayı bir özellik olarak sisteme entegre ettiler ve böylece modern anlamda sohbet odası ve anlık mesajlaşma kültürü Silikon Vadisi'nden binlerce kilometre uzakta Fransa'da doğmuş oldu. Minitel'in dünya sahnesindeki ilginçliği burada bitmiyor. Aynı dönemde İngiltere ve Almanya gibi ülkelerde benzer Videotex sistemler geliştirmişti. Kodları da benziyordu, standartları da yakındı ama bu sistemler daha ilk adımda sendeledi. Çünkü İngilizler terminali ücretli sattı, Almanlar tarifeyi karmaşıklaştırdı. Devlet desteği yarım yamalak kaldı. Fransa'nın farkı teknik değil politikti. Paris, Minitel'i bir kamu hizmeti gibi ücretsiz dağıttı, tarife yapısını basitleştirdi. İş modelini merkezi bir ekonomiye oturttu. Aynı teknolojiyi üç ülke denedi, sadece bir bu kadar ayakta kalabildi. Bu keşif Minitel'in kaderini değiştiren kiosk sisteminin yolunu açtı. bin dokuz yüz seksen dört yılında P T T otuz altı on beş kodunu devreye soktu. Bu Minitel'in altın çağı ve aynı zamanda en tartışmalı döneminin de başlangıcı oldu. Sistem inanılmaz derecede basit ve dahiyane bir iş modeline dayanıyor. Kullanıcı otuz altı on beşi ve ardından hizmetin adını tuşluyor. Örneğin otuz altı on beş S N C F Tren bileti için, otuz altı on beş horoskop, fal için kullanılıyor. Bağlandığın andan itibaren dakika başına faturanıza belirli bir ücret yansıyordu. Kredi kartı yok, abonelik formu yok, şifre karmaşası yok. Ay sonunda telefon faturanız geliyor. P T T parayı tahsil ediyor, kendi komisyonunu alıyor ki yaklaşık olarak üçte birini ve kalanını hizmet sağlayan şirkete ödüyordu. Bu model internet tarihindeki ilk uygulama mağazasının da mantığını içeriyordu ve girişimciler için bir altına hücum başlattı. Girişimciler insanların neye para ödeyeceğini çok çabuk çözdüler. Sohbet ve flört. Minitel ekranlarında bir anda pembe mesajlar patlaması yaşandı. Gazete ilanlarında, billboardlarda, hatta Paris metrosunda yarı çıplak kadın fotoğraflarının yanında otuz altı on beş Ula, otuz altı on beş Alin gibi kodlar belirmeye başladı. İnsanlar özellikle gece saatlerinde bu servislere bağlanıyor, tanımadıkları insanlarla anonim olarak ekranın o titreşen harfleri aracılığıyla flörtleşiyor, fantezilerini paylaşıyor ve buluşmalar ayarlıyorlardı. Akıllı telefonlardan otuz yıl önce bile Minitel üzerinde insanların birbirine erotik mesajlar göndermesi günümüzün sexting kültürünün erken bir habercisi olmuştu. Bu durum Fransa'da büyük bir ahlaki paniğe ve aynı zamanda devasa bir ekonomik patlamaya yol açtı. Muhafazakar kesim Minitel için ülkeyi devasa bir genel eve çevirdiğini iddia ederek hükümeti suçladı. Ancak rakamlar o kadar büyüktü ki kimse fişi çekmeye cesaret edemedi. İstatistiklere göre bin dokuz yüz doksan yılına gelindiğinde Minitel trafiğinin büyük bir bölümü bu sohbet odalarından geliyordu. Sadece pembe Minitel servisleri P T T ve içerik üreticilerine yılda milyonlarca frank kazandırıyordu. Hatta o dönemin ünlü Fransız iş insanlarından olan Xavier Niel, ki kendisi bugün Free Telekomünikasyon devinin de sahibi, servetinin ilk tohumlarını bu erotik sohbet hatlarına yatırım yaparak kazanmıştı. Bu arada buna benzer bir hikaye bizim dokuz yüzlü hatlar içinde var ama onu daha sonra anlatacağım. Devlet ise ahlaki tartışmaları bir kenara bırakıp çözümü vergi artırmakta buldu. Pornografik içerikli servislere yüzde otuz üç nokta üç oranında özel bir K D V getirildi. Devletin kasası doldukça ahlaki itirazların sesi de kısıldı. Minitel'in gölgelerinde dönen başka bir dünya daha vardı. Dijital suçların ilk laboratuvarı. Bugün phishing dediğimiz kimlik avının prototipleri otuz altı on beş bank benzeri sahte servisler üzerinden sahneye çıktı. Kullanıcılara bankaymış gibi mesaj atan dolandırıcılar masum insanların hesap bilgilerini ele geçiriyor, kimi zaman tüm birikimlerini tek tuşla yok ediyordu. Hatta daha ileri gidenler kendi ücretli hatlarına trafik yaratmak için otomatik yazışmalar tasarlıyor, gecenin bir yarısı sohbet odalarına düşen kullanıcıları manipülatif mesajlarla saatlerce içeride tutuyordu. P T T'nin bu siber suçlara verdiği mücadele modern dijital polislik anlayışının da erken bir provasıydı. Fransa internet çağı başlamadan yıllar önce sanal suçlarla tanışmıştı.
bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde Minitel küçük bir hizmet değil, devasa bir ekonomi haline gelmişti. Yıllık işlem hacmi milyarlarca franka ulaşmıştı. Paris'te binlerce küçük işletme sadece Minitel servisleriyle para kazanıyordu. Kimi tren bileti satıyordu, kimi iş ilanı, kimi borsa verisi. Bugün startup ekosistemi dediğimiz şeyin Fransız prototipi otuz altı on beş kodlarıydı. İşin ekonomi politik tarafı çok daha katmanlıydı. Minitel evreninde kazananlar yalnızca içerik üreten şirketler değildi. En büyük pay sistemin kalbini kontrol eden P T T'nin kasasına akıyordu. Çünkü P T T yalnızca ağın sahibi değil, aynı zamanda tahsildar, düzenleyici ve hakemdi. Bu benzersiz konum ona her servisten otomatik olarak komisyon alma gücü veriyordu. Hatta bazı girişimciler P T T'nin belirlediği yüksek ücret politikaları yüzünden karlarının önemli bir kısmını kaybediyordu. Bu model bir yandan dijital ekonomiyi büyütürken diğer yandan Fransa'nın devlete ait bir App Store denemesi olarak da tarihe geçti. İnternet gelmeden önce bile dijital pazarın kaderini belirleyen şeyin teknoloji değil, iş modeli olduğunu Fransa çoktan görmüştü. Fakat bu ekonominin görünmeyen bir yüzü daha vardı. Ekranın diğer ucundaki gerçek insanlar. Pembe Minitel hatlarında çalışan operatörler geceleri onlarca, hatta yüzlerce kullanıcıyla aynı anda sohbet eden görünmez figürlerdi. Çoğu erkekti ama karşı tarafa her zaman genç bir kadın kimliğiyle yazıyorlardı. Mesajlaşmaların hızı arttıkça operatörler kendilerine özel kısaltmalar, hazır cümleler ve duygusal manipülasyon teknikleri geliştirmişti. Bu iş Fransa'da yeni bir mesleğin de doğmasına yol açtı. Minitel operatörlüğü. Kimi için ekmek kapısıydı, kimi için ise kimliğini saklamanın güvenli zırhı. Bu hatlar yalnızca para kazandırmıyor, insanların arzularını, yalnızlıklarını, fantezilerini dijital bir aynada görünür hale getiriyordu. Bu arada teknik tarafı da kısaca bir değinmem lazım. Çünkü bu cihazın sınırlarını kullanım alışkanlıkları belirledi aslında. Minitel V yirmi üç standartında bir modem kullanıyordu. Bu şu demek, veri indirimi hızı saniyede bin iki yüz bit. Kilobit değil, sadece bit. Veri gönderme hızı ise saniyede yetmiş beş bit. Yani siz bir şey yazarken harflerin ekranda belirmesi bile zaman alıyordu. Bu asimetrik hız kullanıcıların uzun uzun paragraflar yazmak yerine kısa, öz ve vurucu cümleler kurmaya itti. Tıpkı bugünün X'te yani Twitter'da karakter sınırı gibi Minitel'in bant genişliği sınırına da kendine has bir dil ve jargon oluşturuldu. Görseller, onlar da Videotex adı verilen Lego parçaları gibi bloklardan oluşan mozaik grafiklerdi. Bir fotoğrafı yüklemek dakikalar sürebilirdi. Bu yüzden ortaya çıkan Minitel sanatı piksel estetiğine benzeyen ama Videotex bloklarıyla sınırlı, tamamen harf ve sembollerle oluşturulmuş çizimlerden oluşuyordu. Yıl bin dokuz yüz doksan. Fransa'da altı milyondan fazla Minitel terminali artık aktif. Ülkenin neredeyse yüzde yirmisi online yani çevrimiçi. Bankacılık işlemleri, tren biletleri, üniversite başvuruları, borsa takibi ve elbette gece yarısı sohbetleri. Fransız halkı dünyanın geri kalanı henüz modem sesinin ne olduğunu bilmiyorken dijital bir toplumda yaşamaya başlamıştı. Bir düşünün. Normandiya'da bir çiftçi ıslak toprağı ezerek mutfak masasına oturuyor. Minitel'in o hışırtılı sesiyle bağlanıp ertesi günkü yağmur raporunu kontrol ediyor. Ardından kooperatifin fiyat listesini görüntülüyor.
Ve bu adam için bu kutu bir bilgisayar değil, tarlasının yaptığı işin bir uzantısı. Minitel birçok Fransız için hayatın sessiz bir rutini haline gelmişti. Ta ki dışarıdan gelen yeni bir rüzgar bu huzurlu düzeni sorgulatmaya başlayana kadar. Ufukta okyanusun ötesinden gelen ve W W W harfleriyle başlayan dev bir dalga belirmişti. Fransa kendi yarattığı bu başarılı Galya köyünde o kadar rahattı ki yaklaşan tsunami'yi görmezden gelmeyi, hatta küçümsemeyi tercih edecekti. Ve bu tercih dijital tarihin en dramatik çöküşlerinden birine de zemin hazırlayacaktı. Bu arada kanalda World Wide Web'i anlattığım detaylı bir içerik de var. Bir ara onu da izlemek isteyebilirsiniz. Yıl bin dokuz yüz doksan beş, yer Silikon Vadisi ve Paris arasındaki o görünmez uçurum. Dünyanın geri kalanı World Wide Web denen o renkli, sesli ve sınırsız yeni evreni keşfetmeye başlamıştı. Netscape Navigator tarayıcıları piyasaya çıkmış, W W W ön eki kartvizitlere girmeye başlamıştı. Mantık olarak zaten dijital bir toplum olan Fransa'nın bu yeni dalgayı en önde kucaklaması gerekirdi. Ama tam tersi oldu. Fransa tarihin en ilginç teknolojik paradokslarından birine, Minitel paradoksuna saplandı. Fransa'da hem bürokraside hem de geniş bir kullanıcı kitlesinde internete karşı belirgin bir direnç oluştu. Neden? Çünkü Minitel fazla iyiydi. Amerikalıların karmaşık modem ayarlarıyla, pahalı bilgisayarlarla, çöküp duran bağlantılarla boğuştuğu o yıllarda bir Fransız köylüsü saniyeler içinde Minitel'i açıp hava durumunu kontrol edip tren biletini alıp işine bakabiliyordu. Fransız halkı için internet karmaşık, güvensiz, pahalı ve hepsinden önemlisi Amerikan icadıydı. Minitel ise onlara göre güvenli, basit ve Fransızdı. Ama bu direncin arkasında elbette ki sadece alışkanlık yoktu. Minitel, Fransa için bir güvenlik projesiydi. Verilerin tamamı devlete ait P T T üzerinden akıyor, kayıtlar kamu kontrolünde tutuluyor, rekabet yok, tehlike yok, sürpriz yoktu. İnternet ise kimsenin kontrol edemediği dev bir orman. Bugün Meta ve Google'ın veri egemenliği nasıl tartışılıyorsa, Fransa bin dokuz yüz seksenlerde bunun devlet eliyle yönetilen bir versiyonunu çoktan yaşıyordu. Bu direnç sadece halk tabanında değil, devletin zirvesinde de kendini gösterdi. Dönemin Fransa Cumhurbaşkanı Jacques Chirac'ın bir ziyareti sırasında mouse'u yani fareyi gösterip bu ne işe yarıyor diye sorduğu iddiaları şehir efsanesine dönüşse de Fransız bürokrasisinin tavrı netti. bin dokuz yüz doksan altı yılında Fransız telekom yetkilileri interneti gelip geçici bir heves olarak nitelendirdiler. Onlara göre Minitel'in sunduğu güvenli ve kapalı bahçe modeli internetin vahşi ve denetimsiz ormanından çok daha üstündü. Ancak bu teknolojik milliyetçilik Fransa'ya pahalıya patladı. bin dokuz yüz doksan yedi yılına gelindiğinde Fransa Başbakanı Lionel Jospin, Urten'de yaptığı o meşhur konuşmasında acı gerçeği itiraf etmek zorunda kaldı. Minitel bizi internete hazırladı ama şimdi internetin önünde bir frene dönüştü. Fransa dijital öncülüğünü kaybetti. Kendi başarısının kurbanı oldu. Bu kırılmanın etkileri Fransa'nın dijital tarihinde kaybedilmiş on yıl olarak anılıyor. bin dokuz yüz doksan beş ve iki bin beş yılları arasında A B D'de internet ekonomisi milyarlarca dolarlık dev şirketler yaratırken Fransa hala Minitel'in konforlu gölgesinden çıkmakta zorlanıyordu.
Çünkü Minitel kullanıcıları o kadar iyi şımartmıştı ki kimse internetteki karmaşaya girmek istemiyordu. Dijital girişimler yatırım bulamadı, büyük şirketler dönüşümü geciktirdi, üniversiteler bile web altyapılarını geç kurdu. Silikon Vadisi unicornlar üretirken Fransa uzun süre kendi başarısının yarattığı rehavetin içinde kaldı. Minitel çağının en parlak buluşlarından biriydi fakat ışığı o kadar güçlüydü ki sonrasında gelecek olan yeniliklerin bir süre karanlıkta kalmasına sebep oldu. Bu kadar olumsuzluklara rağmen yine de Minitel ölmeyi reddetti. iki binli yıllara girildiğinde bile Fransa'da hala milyonlarca aktif terminal vardı. Bunun sebebi sistemin inanılmaz derecede karlı ve güvenilir olmasıydı. Özellikle bankalar ve güvenlik şirketleri internetin hacklenme riskinden korktukları için kapalı devre çalışan Minitel hattını kullanmaya devam ettiler. O zamanki adıyla Fransa Telekom ki şimdiki adıyla Orange strateji değiştirerek iMinitel adında hibrit çözümler üretmeye çalıştı. Hatta bilgisayarlara kurulan emülatörlerle Minitel servislerine internet üzerinden erişim sağladılar. Ama kaçınılmaz son yavaş yavaş geldi. A D S L teknolojisinin ucuzlaması, özellikle iPhone'un iki bin yedideki çıkışı ile akıllı telefonların yaygınlaşmasıyla birlikte Minitel'in o hantal kutusu artık bir antikaya dönüştü. Burada lütfen dikkat edelim. Bu süreç otuz yıla yakın sürdü. Yıl iki bin on iki, otuz Haziran, Orange yani Fransa Telekom aylar öncesinden duyurduğu fişi çekme operasyonunu başlattı. O gün itibariyle Fransa'da hala yaklaşık dört yüz bin aktif Minitel kullanıcısı vardı. Bunların çoğu kırsal kesimdeki yaşlılar ve sistemlerini değiştirmemiş çiftçilerdi. Saatler gece yarısını gösterdiğinde teknisyenler Minitel ağını besleyen ana şalteri indirdiler. otuz yıl boyunca Fransız evlerini aydınlatan o soluk yeşil ışık son kez yanıp söndü. Ekranda beliren o tanıdık menüler yerini sonsuz bir karanlığa bıraktı. Birçok kullanıcı için bu sadece bir cihazın kapanması değil, gençliklerinin, ilk aşklarının, devrimci heyecanlarının da tarihe karışması oldu. Peki Minitel başarısız mı oldu? Kesinlikle hayır. Bugün cebimizdeki App Store'u açıp tek tuşla bir uygulama indirirken aslında Minitel'in de ruhunu yaşatıyoruz. Steve Jobs'ın Apple ekosistemini kurarken hayal ettiği kullanımı kolay, entegre ve ödeme sistemi hazır modelin dünyadaki ilk çalışan prototipi Minitel'di. Fransa belki global internet yarışını kaybetti ama dijital ekonominin nasıl çalışması gerektiğinin ders kitabını yazdı. Google'dan, Facebook'tan ve Amazon'dan yıllar önce dijital flörtü, e-ticareti, online bankacılığı ve siber toplulukları aslında onlar icat etti. Apple'ın App Store modeli Minitel'in kiosk sisteminin modern ve daha şık bir versiyonu aslında. Tinder'ın sağa sola kaydırmaları başlamadan çok önce otuz altı on beşte anonim flört odaları vardı. Hatta bugünün tartışması olan kapalı ekosistem mi açık web mi çatışmasını Fransa yıllar önce yaşamıştı. Minitel iOS gibiydi. Güvenli, kontrollü, düzenli. İnternet ise Android gibiydi. Kaotik, açık ve özgür. Ve bu çatışmanın dramı Fransa'nın kaderini belirledi.
Bugün Minitel terminalleri Paris bit pazarlarında hipsterların dekoratif obje olarak kullandığı, hatta bazılarının içine Raspberry Pi takarak retro oyun konsoluna çevirdiği nostaljik kutulara dönüşmüş durumda. Ancak o beş plastik kasanın içinde bir ulusun teknolojik cesareti ve biz kendi yolumuzdan gideceğiz diyen o mağrur Fransız ruhu saklı. Tarih kazananları yazar diyorlar ama bazen erken davrananlar yolu açmak için kendini feda ederler. Teknolojide çok erken olmak bazen geç kalmaktan daha acı verici. Çünkü erken gelenler kendi yollarını açarken hatalarının bedelini de kendileri ödüyorlar. Arkadan gelenler onların tüm zaaflarını görüp ders çıkartıp ve daha iyisini yapabiliyorlar. Minitel'in trajedisi de tam olarak buydu. O internetin provasını yaptı ama gösteriye katılamadı. Ben Arman Acar. Bu saniyeye kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer içerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olursanız harika olur. Çünkü biliyorsunuz sayılar kanalın büyümesinde çok etkili. Ekibi de desteklemek isterseniz katılabilir ya da süper chat gönderebilirsiniz. Buraya iki tane video bırakıyorum. İzlemek isterseniz onlara da geçiş yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.